Ankara Haber Müdürü Hüseyin Lükoğlu. Hüseyin Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Tonguç Bey siz de hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın. Teşekkürler. Şimdi piyasa tarafıyla, ekonomiyle başlayalım. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın grup toplantısında yaptığı açıklamalar sonrasında yankıları hala devam ediyor. Çünkü piyasalar üzerinde ciddi bir etkisi var. Bunu görmeye devam ediyoruz. Borsa tarafında rekor görüyoruz. Rekorların tazelendiğini görüyoruz. Dün gün içi rekor tazelendi. Kapanış rekoru kırılamadı. Çünkü bir miktar kar satışları geldi ama gün içi rekoru gördük. Kur tarafına baktığımızda dolar TL'de düşüş devam ediyor. 7.62-64 seviyesine kadar gerilemiş bir dolar TL var. Türkiye'nin CDS'leri düşmeye devam ediyor. Dolayısıyla şimdi öncelikle bir piyasa üzerindeki etkisini bir değerlendirelim isterseniz. Bir yabancı girişi olduğu da söyleniyor. Ne durumda şu anda piyasalardaki durum? Yani ne kadar bir etkisi oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan yapmış olduğu açıklamalar ve ekonomi yönetimindeki değişimin?
Şimdi aslında tarafı, borsa tarafı vesaire konuşuyoruz. Politikalardan bahsediyoruz. Ama sözlü yönlendirme tarafında da zaman zaman hem yurt dışındaki örnekleri hem içeride olası senaryoları konuşuyorduk. Bir kere şunu söylemem gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen gün ifadelerinde yalnızca politika anlamında değil, önümüzdeki dönem orta vadedeki tüm reform, yerli yabancı yatırımcılar için yapılabilecek iyimser bir yatırım ortamı, yeni göreve atanmış Hazine ve Maliye Bakanı ile Merkez Bankası Başkanı'nın <clears throat> yanında duracağına dair açıklamalar, yani okullarda benim birkaç kez daha ifade ettiğim bir söylemdir, okutulabilecek bir sözlü yönlendirmenin başarısıdır. Yani son dönemde görmediğimiz kadar bence olumlu bir etkisi oldu piyasaya. Şimdi buraya nasıl geldiğimiz konusu da tabii ki aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri öncesinde de bir Amerikan seçimi atlattı dünya piyasaları, öyle ya da böyle. Ardından Biden biraz daha seçim sonrası ön plana çıktığı görüldükten sonraki gün aşı çalışmalarıyla ilgili bir Türk ortaklığında bir şirketi de düşündüğümüzde çok net sonuçlara ulaşılması piyasada bir iyimserlik sağlamıştı. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle biraz önce ifade ettiğim gibi yani hukuk konusunda piyasaların daha yatırımcı dostu olacağı yöndeki reformlar konusunda atacağımız adımların bundan sonra büyük ihtimalle yabancı yatırımcı için de bir uygun ortam Türkiye'de yatırım konusunda yaratacağı konusunda çok net ifadeleri şunu söylüyor bana: yabancı yatırımcıların uzun süredir uzak kaldığı Türk piyasasına birçok kanaldan, yalnız Borsa İstanbul olarak değil, TL'yi fiyatlamak açısından da, tahvili fiyatlamak açısından da faizler tarafında da bir giriş sağladı. Ve burada sizin söylediğiniz gibi ben çok hatırlamıyorum ama herhangi bir politika değişikliğine gitmeden, mesela kurda ben şu an 7.63 seviyelerini görüyorum. Kabataslak bir 100 kuruş ya da 1 lira, işte 90 kuruşla 1 lira arasında bir geri çekilmenin daha önce Türk piyasasında yaşandığını hatırlamıyorum. Dolayısıyla şunu söylememiz gerekiyor.
Bu sadece söylem üzerinden olan bir hareket aslında, değil mi?
Evet, aynen.
Yani sadece söylem değişikliğinin piyasa üzerindeki etkisi. Şu anda bir politika değişikliği adımı yok aslında baktığımızda.
Aynen. Yani şunu söyleyebiliriz. Tabii ki dünyada bir uygun ortam oluştu. Görev değişiklikleri oldu ama bunu hepimiz takip ettik. Belli bir iyimserlik oldu. Ne zaman ki Cumhurbaşkanımız birinci ağızdan bu söylemler içerisinde kendi ifadeleriyle nasıl bir yol haritası çizeceğimizi, aslında piyasanın da buna çok ihtiyacı vardı benim anladığım kadarıyla. Yani ben görebildiğim kadarıyla ilk defa, yalnız kur için söylemiyorum, Borsa İstanbul'daki yükseliş içinde tahvil piyasalarına herhangi bir politika değişikliğine gitmeden işte zaman zaman 1,5-2 puanlık bir geri çekilmenin yaşandığı bir dönemi ama kur özelinde özellikle çok yaşamadım. Hatta hatırlamıyorum da ama yanılıyor da olabilirim. Dolayısıyla kısaca şunu ifade edebiliriz. Bundan sonra piyasa 19 Kasım'daki Merkez Bankası toplantısını tabii bekleyecektir. Çeşitli beklentiler var. Ama Cumhurbaşkanımızın söylemleri sonrasında aksiyonların da gelmesiyle, ki bu da çok önemli olacaktır. Bu para girişi her zaman konuştuğumuz Türkiye'nin varlıklarının göreceli ucuz kaldığı bir dönemde dünyanın da önümüzdeki 12 ay içerisinde bir Almanya ve Japonya seçimi hariç seçim atmosferini atlatmış, artık büyümeye doğru yönelen bir ivmesi içinde Türkiye tekrardan bir seçenek olmaya devam ediyor. Görebildiğim kadarıyla haftaya tabii daha net göreceğiz. Belki 1 ile 4 milyar dolar, belki 1, 2 ile 5 milyar dolar arası bir para girişinin haftaya kadar da devam ederse Türkiye'ye bu dönem içerisinde gerçekleşmiş olacağını düşünürsek neredeyse bu yıl içinde çıkan miktarın üçte birini ya da yarıya yakınını diyelim. İşte hem borçlanma senetlerinde hem hisse senedinde bakacağız, onu da göreceğiz haftaya. Sanki tekrar bir cazip ülke konumuna gelmiş, piyasalarıyla da güven veren bir ülke haline geldik. Şimdi bunun devamı bu söylemleri bu şey içerisinde diyelim, teşkilat içerisinde, görev dağılımı içerisinde herkesin ne kadar uygulayabileceğini piyasanın görmesi olacak. Bu da gelirse o zaman 2021, 2020'den çok farklı bir senaryo Türkiye için olabilir.
Evet, yani peki şu çok merak ediliyor tabii, piyasalardaki etkisi açısından baktığımızda dolar TL ile ilgili bir beklenti var mı? Yani 7,5 seviyesi önemli bir seviye. Bu kırılırsa aşağı gidiş devam eder mi? Nedir beklenti şu anda?
Şimdi şunu söyleyeyim, ortalamada kur tarafına baktığımızda TL dolara karşı yıllık bazda ortalama olarak ifade ediyorum. Yıllık %20 gibi bir değer kaybı ortalaması var son 20 yıl içinde. Şimdi biz 5.95 hadi 6 civarlarında yılı başladığımızı düşünürsek bu %20 7.20'lere bizi getiriyor. Ama dediğim gibi bunlar bir ortalamadır. Dolayısıyla pandemi yılını her ne kadar şimdi bir iyimser görüntü olsa da pandemi yılı içinde olduğumuzda unutmamak kaydıyla bunun biraz daha üzerinde, yani 7.50'ler ve şu an içinde olduğumuz 7.60'lar civarları aslında çok da yadırganacak bir kur seviyeleri değil. Türkiye normalinde söylüyorum bunu. Yani şu an %12'de enflasyon olduğunu düşünürsek aşağı yukarı. Dolayısıyla ben şöyle bir teknik sorunuza cevap vermeye çalışayım. Mayıs 2019 ve Mayıs 2020 tarihlerinde gördüğümüz iki tane tepe noktasının getirdiği yer bizi 7.80'ler civarı. Yani 7.80'in altında biz kaldığımız sürece 7.68 gibi de bir destek bölgemizi düşünürsek daha önce buradan yukarı rally yaptığımız bir kur için bu iki seviye yukarı doğru net bir şekilde geçilmediği sürece kur 7.50-7.80 arasında dalgalanmaya bence devam edebilir. Yani şunu da söylemek çok doğru olmaz. Dedim ya, sözlü bir yönlendirmenin net bir örneğini gördük Cumhurbaşkanı'ndan. Hani bundan sonraki süreç evet adımlar geldikçe kur üzerinde bir iyimserlik sağlayacaktır ama buradan işte 6.50'lere 7'lere gibi bir beklenti şu an için öngörmek çok doğru da olmayabilir. Yani 7.50-7.80 arası şu an için sanki yıl sonu için normal bir aralık gibi gözüküyor ama 19 Kasım.
Serbest piyasa ifadesi çok sık aslında biz bu konuyu konuşuyoruz. Yani serbest piyasa ekonomisinden Türkiye hiçbir zaman vazgeçmiyor ama sıklıkla nedense piyasa bunu duymak istiyor. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuluyor? Ya da işte piyasa dostu mesajlar, piyasa düşmanı mıydık öncesinde? Neydi buradaki ayrım?
Şimdi aslında olay biraz da psikolojik gibi geliyor bana. Çünkü şunu da açık ifade etmemiz gerekiyor. Aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın yani bazı konularla ilgili görüşleri kendi ifadelerinde de çok net. Yani mesela faizle ilgili olsun, zaman zaman piyasanın işleyişiyle ilgili olsun ama bu konuşmada, yani bu grup toplantısında yaptığı detaylarda hani hangisini daha çok piyasa sevdi konusunda aslında ben neredeyse konuşmanın tamamını çok net bir şekilde hani ileriye dönük beklentilerimizi içeriye dışarıya piyasa anlamında dikkat ederseniz yalnız faizle ilgili, işte Merkez Bankası'nın yanında olmakla ilgili veya işte ne bileyim piyasa şartlarıyla ilgili değil de daha reformist hukuk alanında da işte yaratılacak ortam anlamında da bir güvenli ülke göstergesini birinci ağızdan, dediğim gibi yani çeşitli bakanlar bu ifadelerde bulunabilir ama Sayın Cumhurbaşkanı bunları söylemesi çok bence Net bir göstergeydi ama Sayın Hocam'ın ifadelerindeki o hani işte faiz durumu ne olabilir, devam edilmesi gerekiyor, hani bu söylemler sonrasında da bence piyasa orada bu fiyat istikrarı, finansal istikrar, yani Merkez Bankası'nın ana görevi olacak konularda Cumhurbaşkanı'nın oraya kadar inip, yani o konulara kadar değinip biz bunu sağlamak istiyoruz. Yani bunun üzerinden bir acı reçete olabilir, piyasa dostu olmak istiyoruz söyleminden bir kere siyasi olarak da şöyle düşünmemiz lazım. Zaten yakın zamanda bir tamam belki bir sağlık nedeniyle işte Hazine ve Maliye Bakanı değişikliği olmuş ama onun öncesinde bir Merkez Bankası Başkanı değişikliği olmuş. Demek ki içinde bulunduğumuz sistem içerisinde Merkez Bankası'nın kararları doğrultusundaki görev süresi bitmeden Sayın Uysal ayrıldı. Dolayısıyla bir değişim de arzulanıyor. O açıdan baktığımızda bu fiyat istikrarı ve finansal istikrar konusunda Cumhurbaşkanı şunu demiş oldu.
Evet.
Biz ne gerekiyorsa yapacağız. Yani bu vergi ise vergi, faiz, yani hani o ne bileyim normalleşme adımı içerisinde dediğimiz sadeleşen bir faiz ortamı, yatırımlar konusunda teşvik ortamı, hatta eğer böyle bir kaygınız varsa hukuki anlamda da yapılan yatırımların güveni açısından Türkiye gereken adımları atacak dedi.
Hı hı.
Bu dört başlık zaten dinleyenlerin, benim düşündüğüm kadarıyla yabancı veya yerli yatırımcının Türkiye'ye ne zaman geleceği konusundaki ışığı o an yeşile çevirmiş olarak gözüktü. Onun için istikrar konusu, yani fiyat istikrarı konusu bence ana belirleyici maddeydi gibi geliyor.
Evet. Evet, peki. Evet. Yani piyasa üzerindeki etkisini takip edeceğiz. Yani piyasa üzerindeki pozitif etki daha ne kadar devam eder? Özellikle yabancı girişindeki bu hızlanma daha da artar mı? Takip ediyor olacağız.